Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hudutsuz Sevda analiz videosuyla karşınızdayım. Hudutsuz Sevda'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dizimiz yayınlandığı günden beri adeta bizlere ekranları kilitlemeyi başardı. Sizler de Hudutsuz Sevda'yı severek takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de zaten dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Halo ile Didem ayrıldılar biliyorsunuz. Halo ile Didem'in ayrılmasından sonra arkadaşlar artık önümüzdeki haftalarda Zeynep ile Halil İbrahim'in tekrardan barışması öngörülüyor. Dediğim gibi Zeynep inadından vazgeçerse tabii ki de arkadaşlar bu kavuşma gerçekleşecek. Ama senaristimiz tabii ki de bir yolunu bulacaktır ve bu kavuşmayı mutlaka gerçekleştireceğini düşünüyorum. Didem karakterine ne olacak diye soranlar için de Didem karakterinin önümüzdeki haftalarda hemen değil ama vedası gerçekleşebilir. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.